Herkese merhaba, Her Şey Dahil kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Seni Çok Bekledim dizisinin 1-2. Bölüm setinden kamera arkası yeni görüntüler geldi. Star TV ekranlarında yayınlanacak olan Seni Çok Bekledim dizisinin 1. bölüm fragmanını izledik arkadaşlar. Dizinin ne zaman yayınlanacağı kesin belli değil arkadaşlar. Ama yayınlanır yayınlanmaz, yani tarihi belirlenince sizlerle de paylaşacağım. Kanalımı takipte kalın. Şimdilik ise benden bu kadar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.